Ülkemizin göbeğinde cennetten bir köşe. Dağ grisi, göl mavisi, bahçe yeşili, bozkır sarısı. Minarelerinde ezan sesi, karşısında bütün heybetiyle Sultan Dağları ve dağın ovayla birleştiği yerde Eber Gölü. Afyonkarahisar'ın Çay ilçesi yakınlarında Eber Gölü'nün bir gelin gibi süzülen eşsiz güzelliği. Kış aylarında göçmen kuşlara ev sahipliği yapan gölde flamingoların dansı. Doyulmaz manzaralarla görsel bir şölen. Doğanın muhteşem sofrasına kurulmuş Eber Gölü'nde gün batımı bir başka güzel. Allı turnalar dünyasında zarif bir yaşam alanı. Eber sarısı sazlık alanlarında misafir olan yüzlerce kuş. Ve Eber Gölü'nde açan beyaz lotus çiçekleri. Fotoğraf sanatçısı Hamit Yalçın'ın kadrajını göç zamanı flamingoların dansı süsledi.